Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Car for Sale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir gündeyiz. üç yüz yedinci gündeyiz. Bu bugün cumartesi arkadaşlar, sabah yedi buçuk ve açık arttırma var saat beşte. Oraya gideceğiz. Orada bakalım yeni arabalar gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Çok yorumlarda şunu gördüm. Çok istediniz bunu. Abicim mahalleyi bir gezer misin? Yeni arabalar oraya da geliyor dediniz. Ve bazı arkadaşlarımız da bir araba buraya koy ve oradan bir satmaya çalış diyenleriniz de oldu. Onu da yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Eğer kanalda yeniyseniz, ilk sefer videoyu izliyorsanız ya da öylesine denk geldiyseniz girip de bir takip ederseniz çok ama çok mutlu edersiniz beni diyoruz arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün mahalledeki bütün arabaları satın alacağım. Ertesi gün ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi burada bir Ford, yok Ford değil bu Fiat herhalde, bu Fiat diye biliyorum ama aynen Fiat. Uy, hasarına bak. Sıkıntı yok. Bütün arabaları alacağım. Hiçbiriyle pazarlık yapmayacağım arkadaşlar. Satın al. on dört bin dokuz yüz tamam. Aldık bunu. Bu ilk arabamız. Hayırlı olsun. Ben de araba niye burada duruyor diyecektim var ya. Benzin doldur. Dükkana gönder. Tamam güzel. İlk arabamızı aldık. Şimdi burayı boşalttık. İlk sefer şöyle büyük bir araba alacağım arkadaşlar. Bu modifiye ediliyor mu edilmiyor mu onu da bilmiyorum ama hep beraber göreceğiz. altı bin tamam satın al. Aldım bunu. altı bin T L'ye de bunu satın almış olduk. Bunu da dükkanın önüne çektim. İkinci arabamızı da aldık. Bakalım dediğiniz gibi e, bu yeni gelen arabalardan var mı burada hep beraber görmüş olacağız. Şimdi burada bir e, Toyota mıydı bu? Bunun içi de çok güzel var ya. Toyota mı? Aynen. Toyota Avalon. Avalon arkadaşlar buna otuz yedi istiyor. Direkt satın alacağım. Hiç uğraşmayacağız arkadaşlar. Bunu da dükkanın önüne çektim. Bu yol komple bitti arkadaşlar. Şimdi arka taraf kaldı. Oo, yine büyük bir araba. Şimdi bunlara yer kalmadı. O yüzden bunları da tamirhaneye göndereceğiz bir şekilde. Buraya ne kadar diyeceğim? otuz iki. Satın aldım. Teşekkür ettim ablacığım. Çok sağ olasın. Ah tamam. Bir aldıktan sonra bir sizde de oluyor mu bilmiyorum ama böyle bir iki üç saniye böyle bir duruyor oyun. Ondan sonra devam ediyor. Uf, hasara bak abla, sen nereye girdin bu arabayla? Delivery truck ne kadara? beş bin. Tamam aldım da ben bunu nereye koyacağım şimdi? Tamam. Şu an her yerde olduğu için arkadaşlar bu yolu komple bitirdik. Ee, arka... Ona bu ne? Düğün konvoyu mu var? Bu ne abi? Hepsi aynı araba. Konvoy gibi değil mi? Ee, arka taraftaki arabalar da alacağım ama şu an yer yok. Şunu gidip şu dükkana bir arabalarla yerleştirelim. Hepsini satacağız arkadaşlar. Bakalım kar yapacak mıyız yapmayacak mıyız hep beraber görmüş oluruz bu arada. Gelelim ofise. Şimdi arabaları oradan bir düzeltmem lazım. Üf, şuna bak. Abo bu ne? Aa doğru, ben bunu satıyordum. Aynen biz bunu satıyorduk. Dur, dükkanı açayım da müşteri gelsin buna en azından. Tamam şöyle yapalım. Ben bu arabayı biraz daha arkaya çekeceğim arkadaşlar. Şunu çöpe at. Bir tane daha çöpüm vardı. Vardı aynen. Aa müşteri geldi tamam. Bu ablaya satarız bunu. Full modifiye Audi S dört değil mi bu? Ablacığım selamünaleyküm.
Ablam ne kadar veriyorsun? otuz bine koymuşum. on yediye almışım. Ne kadar veriyorsun buna? yirmi. Tamam senin olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arka... Oo, bunlar birbirine mi geçmiş? Oha. Abi. Baksana arkaya. Abo bunu da... Yok buna vurma. Tekerlere ne oluyor lan? Tekerlere bakın. Evet araba kendi kendine gidiyor gibi. Tamam şimdi ben bunları bir yerleştirmem lazım arkadaşlar. Şimdi bu ilk arabamız. Şöyle alalım bunu. Biraz arkaya gel. Biraz daha. Tamam sen burada dur. Bu bir. Şunu buraya koyayım arkadaşlar. Çünkü bu bayağı bir yer kaplıyor. Orada da bir tane daha olduğu için. Bunu ben bunu nasıl park edeyim? Aa! Vallahi araba gitmiyor. Aha. Araba gitmiyor. Öndeki arabaya... Dur bakayım mı? Abi bu da gitmez o zaman. Ha gidiyor tamam. Tamam bu gidiyor. Kurtardık bunu ama. Dur bakayım bu gidecek mi şimdi? Ha gidiyor şimdi. Abi oyun var ya takılı kaldı zannettim bir an. Şimdi bunu bir şekilde şöyle şuraya sokacağız. Tamam bu burada dursun. Thank you. İndik. Ama bir tane daha var, onu da yanına koyayım en azından. Yoksa yer olmayacak vallahi bak. Bu ne böyle ya? Bu arabanın hasarı kaç? on bir. Daha demin oldu bence var ya. Kamyonla arkasına girdi resmen ya. Şimdi bunu da buraya koyalım. Şimdi bir sürü yerimiz oldu arkadaşlar. Gerçi bir sürü değil. üç arabalık yerimiz oldu. Şu e, şeydeki arabaları da alalım. Tamirdeki arabaları da alalım arkadaşlar. Onları tamir etmeyeceğim. Hani yer olmadığı için buraya şey yaptık. Bunları da alalım. Onları da hemen oraya koyalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Bu ne araba arabası ya? Arkaya baksana. Bu şey mi? Delivery diyordu değil mi buna? Bu herhalde... Oha dört egzoz mu var bunda? O ne abi? dört egzoz. Hay maşallah. Buna turbo murbo taksam gider mi? Takalım mı? Takılmaz ki bunlara ya. dört egzozu var lan. Hay maşallah. Şimdi ben bunu bir şekilde şuraya park edeceğim ama nasıl olacak bu? Dur şunun yanına yapayım bari. Gel abi. Şöyle. Stop. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Başka yapmam imkansız. Şöyle yapayım da var, müşteriler de arasına girsin baksın arabaya en azından. Tamam. Böyle iyi. Tamam çık. Tamam güzel park ettik ha. Güzel güzel. Güzel. Şimdi saat bir oldu. Saat beşte açık arttırma var. Ona da yetişmem lazım arkadaşlar. E, hurdacıya araba gelmemiş değil mi? Ona bir herhalde güncelleme gelmesi lazım arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman gelecek. Bas baba. Tamam. Şöyle dümdüz gidip şöyle güzel bir park yapalım bunda. Araba çarpma, araba çarpma. Aa çarptı ama hasar vermedi. Güzel. Fazla da yer kalmadı bu arada arkadaşlar. bir, iki, üç, hadi dört arabalık yer kaldı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Saat kaç? Saat ikiye geliyor. Hemen mahalleye gidelim.
Mahalledeki bütün arabaları aldık. Görüyorsunuz yol bomboş. Arka tarafta araba var mı bilmiyorum ama oradaki arabaları da alacağız. En azından şöyle üç oradan beş tane arabalık yerimiz kaldı. Onları da oradan gidip oraya koyalım o zaman. Dur bakalım. Tüm mahalleyi boşaltacağız. O iki araba görüyorum. Bunda da araba yok. Burada da araba yok. iki, üç, dört, beş. Aa, tam beş araba var var ya. Amerikan arabası. Ablacığım selamünaleyküm. Ne kadara? on sekiz bin. Aldık bunu. Pazarlık yapmayacaktık arkadaşlar biliyorsunuz. Pazarlıkla uğraşırsak dört on saat sürer. Aa, orada da varmış, onu unuttum bak. Abicim nereye çarptım bu arabayı ya? otuz sekiz satın al. Sıkıntı yok. Şunu da alalım. Oo, Tesla. Tesla bu iyi fiyata gidebilir. Bu yetmiş mi? Ka- kaça gidiyordu bu araba ya? Ne kadar? altmış üç. Tamam. Bunu yetmiş beşe falan satarım. Arabayı unuttuk. Bunu da git koy. Son iki araba mı? Aynen. Son iki araba. Buraya ne oldu? Yine kaza olmuş ya. Şu golfü de koyun artık şu oyuna ya. Şu golfü de koyun artık arkadaşlar. Vallahi bak. Saat kaç oldu? Şeyi kaçırmayalım arkadaşlar. on bin ver ver. Saat kaç? Göstermiyor şu an. Saat üç, tamam güzel. Al şunu. Bunu da dükkana koy. Son bir araba, o da burada kaldı. Hemen şunu da alalım. Ondan sonra acilen koşmam lazım arkadaşlar. Ablacığım selamünaleyküm. Oh, bunda da hasar yok. Ee, şeye vereceğim. Allah'ım yarabbim. iki bin T L mi aldık? Tamam. Bunda da hasar yok arkadaşlar. Bunu da tamirhaneye götüreceğim ya. Şimdi bütün arabaları aldık arkadaşlar. Şu an mahallede hiçbir kimsenin arabası kalmadı. Komple boşalttık. Bakın yollar bomboş. Hiç kimse yok. Şimdi gidip bu arabaları bir satalım. Ama şöyle bir şey var. Ben de açık arttırmaya gideceğim. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama dur bakalım ya. Şimdi şunları bir yerine koyalım. Şöyle şuraya sıkıştırsak olur ya. Olur olur. Dur bakayım. Bir tane Amerikan arabası. Araba gitmiyor. Abo ne kadar yavaş. Vallahi zor zoruna gidiyor. Gaza basıyorum gitmiyor araba resmen. Tamam sen buradan in. Bu bir. Tesla gel bakayım. Bunda ses yok zaten. Süpürge. Bunu aslında bunu buraya koyayım. Yoksa yer olmayacak arkadaşlar. Tesla'yı şöyle ortaya koyalım. Sıkıntı yok. İki araba mı? Bir araba da orada var. Tamam. İki araba daha sığdırsak olur. Uy, hızlı da çıkmam lazım arkadaşlar. Az sonra açık arttırma başlayacak. Bakalım bir tane Nissan gelmiyor mu tekrardan? Efsane olur var ya. Koş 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 koş. O on beş saniye sonra açılıyor. Buradan görürüz aslında. Eğer Nissan Nissan gelirse en azından görürüz arkadaşlar. Son elli saniye. elli saniye demişim. on saniye. Çık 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 çık. La geç bin. Çık çık çık. iki saniye, bir saniye. What what? Lan ne oluyor? Ne oldu?
Ne oldu daha demin? Yok, dandik bir araba geldi herhalde arkadaşlar. Şu an bir şey yok orada. Bunu da şöyle koyalım gitsin ya. Tamam. Buradan görürüz arkadaşlar. Bayağı bir ışık mışık veriyor. Şu an bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Ben aslında var ya ne yap... Bu niye böyle yapıyor? Ne oluyor lan? Aa, araba yanıyor. Araba yanıyor arkadaşlar. Vallahi araba yanıyor. Dur bakayım, su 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 ver. Su ver. Araba yanıyor lan. Araba nasıl yanıyor? Bunu nasıl kapatacağım arkadaşlar? Araba yanıyor. Elektrikli araba işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı. Abi kapat şunu. Allah'ım yarabbim, araba yanıyor. Bunu nasıl kapatacağız arkadaşlar? Abi ben burada öbür arabaları da yakar şimdi, dur. Abi araba yanıyor. Dur bu Tesla'ya gideyim bari oraya. Araba yanıyor arkadaşlar. Bak yan tarafına bakın. Abi bu ne? Bilet alayım. Ah yanlış bastım. Gülün biletini aldık. İkinci araba yine dandik. La araba yanıyor. Hah gitti. O neydi be? Şimdi yine gelir ha. Ha gelme. Allah Allah, niye öyle oldu? Araba yandı resmen. Ama şimdi iyi, şimdi sıkıntı yok. Fazla gittik. Gir şuraya. Hayırdır inşallah. Vallahi bilemedim ama dur bakalım. Şöyle şurada duralım arkadaşlar. Biletimizi aldık öbür taraftan. Şöyle büyük bir ışık gelirse en azından şöyle yapayım da. Ah buradan da göremiyorum ki, dur. Şöyle yapsam. Yok. Şöyle. Yok yine göremiyorum. Şöyle. Heh. Yan taraftan göreyim diye arkadaşlar. Şöyle bir ışık gelirse demek ki pahalı araba gelmiş, hemen oraya gitmem lazım. Şimdi şöyle şu arabaları bir satalım. Peugeot kaçtı? iki aldık. Bunu beşe sat gitsin. Tamam. Satışa koy. Bunu kaça? B M W'yi kaça aldık? onu aldık. yirmiye koy gitsin. Tamam. Ee, Tesla'yı kaça aldık? altmış üçe. yetmiş beşe koy gitsin. Tamam. yedi yüz elli değil lan, yetmiş beş. Dur. yetmiş beş bin. Heh. Tamam. Bu Kia Mia. Bu ne? Bu niye yok? Kia Carnival. Nasıl ya? Allah Allah. Bu nerede bu araba? Enteresan. Araba yok. Ofiste değil diyor. Kia. Tamirhanede mi? Tamirhanede olabilir. Dur bakalım. Şunu satalım. Ee, otuza bunu koy. Tamam. Halen iyi araba gelmedi orada. Truck beş ee, yedi bin beş yüze koy. Bu ne? Koda otuz iki almışım. kırk beşe koy. Halen güzel araba gelmedi buradan ya. Bakıyorum gözüm orada. Toyota Avon otuz kırk beşe koy bunu da.
altı, on bine koy. Fiyat e, yirmi beş bine koy. Hepsini satıyorum var ya. Nissan bu ikisi de dursun, tamam. Halen, halen bir şey gelmemiş. Şunlara bakar mısın ya? O müşteri var. Abicim gözüm de orada var ya. İyi bir araba gelmez. Ya onu da kaçırmak istemiyorum, bunu da. Benim burada bir arabam mı var? Allah Allah, bu Kia nerede? Ya iyi araba gelmez inşallah. Hemen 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 şunu satayım. beş bin ne kadar veriyorsun? iki bin beş yüz beş bin alıyor mu? Düşünmem lazım diyor. iki bin yedi yüz mü? Tamam sat gitsin ya. Gelmedi. Başka var mı müşteri? Başka müşteri yok. Şurada son araba ne? Çıktı mı o da? Bütün arabalar çıkmış arkadaşlar. Aynen dört tane araba görüyorum. Aynen dördü de çıkmış. Demek ki yok. Tamam, sıkıntı yok. Gidelim. Ee, mahalleye gidip yatalım. Ertesi gün tekrardan buralardayız. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Bir araba pazarı çıksa güzel olur. Ee, bir tane araba sattım arkadaşlar. O da kaça sattıydım ya? Hatırlamıyorum bile vallahi bak. Araba pazarı açık. Tamam güzel. Allah. Heh, kapattık. Yine arabalar gelmiş bak. Satın aldığım halde hemen arabalar gelmiş doluşmuş buraya yine. Ofise gidelim. Bugün bayağı bir araba satacağız arkadaşlar. Ofis de açık herhalde. Ha, müşteri geliyor bile hemen. Tamam güzel. Şunları bir temizleyelim de. Bir tane daha çöp torbası var. Onu da alayım. Bu nereye gitti? Ha burada. Bunu mu alacaksın sen? Tamam abicim. Bu, bu büyük ihtimal iş için yapacak. Ee, on bine koymuşum. Alıyor mu on bine? beş bine alıyorsun. Lan ben altı bine aldım. Bari yedi bine al. Hadi yedi bine senin. bin T L kar yapayım bari. beş bin. Ana. La altı bin al bari ya. Al, aldığım fiyata vereyim dur. altı bin on sekize al hadi. Val, vallaha bak. Neyse abi. Zarar ettik bunda, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Büyük arabaları almayın arkadaşlar. Büyük zarar edersiniz vallahi bak. Bu neye geliyor? Tesla. Oo, Tesla tamam. Bunu alırsın sen. yetmiş beşe koydum ablacım. altmış üç. Ya yine zarar yapacağım. Neyse birkaç T L kazanıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pazarlık etmediğimden oluyor arkadaşlar. Pazarlık etsem biraz daha kazanırdık ama sıkıntı yok. Tamam ablacım sen buna kaç veriyorsun? Bu bayağı bir hasarlı baksana. Kirli mirli. Ee, on dokuz veriyor. Ben on sekiz almıştım. Şunu bir yirmiye tamamlayalım abla hadi. yirmiye aldın sen bunu, tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Hayır, sıkıntı yok ablacım. Bu da ticaret için. Bu araba da bayağı bir kötü ya. Abim ne veriyorsan vallahi senin. Ne veriyorsan. beş bin dört yüz tamam. dört yüz T L kar yaptık. Sıkıntı yok. Var mı? Aha bu geliyor. Bu neye geliyor? Bu şeye geliyor. Fiyata geliyor. Gel abicim gel. Şunlara da gelse şunlara hiç giden yok ha. Şu tarafa hiç kimse gitmedi. Bak bura bitti resmen. Abicim selamünaleyküm. Araba maf. Tamam on dört almışsın. on yedi veriyorsun. Hadi on sekize senin olsun abicim ya. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan inşallah.
Ha tamamdır. Allah uzun emirler versin kardeşim benim. Aa, arabam orada. Oraya kim koydu arabayı ya? Arabam orada bak, görüyorsunuz değil mi? İleride. Dur şunları satayım da onun yanına gideceğim. Allah Allah, o nasıl oraya gitti ya? kırk beşe koymuşum. Kaç veriyorsun? Vallahi kırk beş veriyor. Helal kız. Teşekkür ettim. Şu arabamı ben alıp geleyim ya. Bu araba nasıl buraya gitti? Ben yo çünkü arabadan indim mi araba direkt fren yapıyor. Bu nasıl buraya geldi ya? Ofiste değil yazıyor diye bir araba. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu herhalde. Ofiste müşteri var. Geliyorum. Ben bu arabayı ne zaman aldım ya? Aldım mı ben bu arabayı? Almışım baksana. Allah Allah. Enteresan. Müşteriler doluşmuş. Kaç tane? İki tane müşteri var. Üç tane var herhalde. Abicim geç. Geç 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 geç. Geç abi. Şunu şuraya koyayım. İki müşteri var. İkisi de aynı arabaya gitti ya. Ya ikisi de aynı arabaya gitti. İkisi de aynı kişi. Ablacığım selamünaleyküm. kırk beş bin. Ne kadar veriyorsun? kırk bir veriyorsun. Direkt sattım. Hiç uğraşmaya değmez. Şunu da bir satışa koyalım. Bu herhalde o dedi Kia Mia mıydı? Öyle bir şey derler. Aa bu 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 bak buradaki. Buna kırk beşe koy gitsin. Tamamdır. İki arabamız var. Onlar da duruyor zaten. Onları satmıyoruz çünkü ee, bunlar bizim can bebeğimiz arkadaşlar. Şunları hatta bir yıkayalım. Tamam güzel. Temizle temizle temizle. Çok güzel. Şöyle arabanın içini mi temizliyor? Nereye temizliyor bu? Heh. Hah, müşteri geldi. Ablacığım selamünaleyküm. Bunun da bayağı hasarı varmış ya. kırk beşe koydum. Kaç veriyorsun? Aa direkt kırk beşe veriyor. Vallahi teşekkür ettim ha. Sen kaç veriyorsun abla? Şu da son araba. Şunu da satalım. Günü bitirelim ablacığım. on bir. Neyse bin T L kar. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi araba pazarı açıktı değil mi? Bakalım araba pazarına ne gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir Lamborghini, Ferrari dışında bir şey almayız herhalde. Audi R sekiz de olur. Spor arabası yoksa hiç Porsche Morche. Aa, R sekiz var. Porsche Morsche'yle de uğraşmayacağım. Bir tane de Porsche var, onu almayacağım. Bunlar pahalı oluyor genelde. beş yüz kırk sekiz istiyor. Pazarlık yapıp bunu beş yüze alabilir miyim ki? Alırsam çok güzel olur be. beş yüze ver abi. kırk sekiz bin T L kar yaptık arkadaşlar bunu alarak. Çok güzel. Şimdi ben direkt tamire gönder. Şunu bir tamir edelim arkadaşlar. Ondan sonra bunu da satalım. yüz bin T L kar yapabiliriz herhalde bunda diye düşünüyorum ama dur bakalım göreceğiz. Aslında var ya yapımcılar hani ofisten şeyde bir de şuraya şöyle bir giriş yapsalar o da güzel olur ya. Ya tam şurada şöyle doğsak. Ha, ofisten geliyoruz buraya biraz hani zaman kaybı olmaz en azından. Şuraya gidelim diyeceğim ama hurdacıda da hiçbir şey yok ki. Şu evi size verelim biraz ya. Abicim selamünaleyküm. Al abi al abi. Ya biner biner versek daha güzel olur ama yok.
Çok güzel, tamamdır. <coughs> Abim bak açmışsın buraya kaç gündür. Hiçbir şey yok abi ya. Hiçbir şey yok la. Şunlar satılıyor mu? Yok. Ara ha şu arabaları hiç vurmadım ha. Yok bak bunlardan hiçbir şey gelmiyor. Bunlar öyle süs olarak duruyor herhalde. Taşa vursam. Bunlardan yok abi. Maalesef. Hiçbir şey yok. Buradan çıkalım. Araba bitti mi? Bitmiş. Oo ne çabuk lan. Alalım bu arabayı. Tekerler nasıl bu arabanın? Çok dandik tekerleri var. Şu tekerleri bir değiştireyim arkadaşlar. Gel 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 gel. Fren. Tamam. Abi şunun bir tekerle süspansiyonunu bir indirelim şunu. Bir jantı jant jant. Jantı değiştirelim. Tamam. Hadi şimdi direkt satış. Direkt. Direkt hemen gidip satacağım bunu. Şöyle gel. Şöyle. Tamamdır. İndik arabadan. Hemen şunu satalım arkadaşlar. Audi. Bunu beş yüze aldıydım. Bunu yedi yüz elliye satalım ya. yedi buçuk oldu. yedi yüz elli bine satalım. Bakalım yedi yüz elli bine alan olacak mı? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dükkandan uzaklaştım mı müşteri daha hızlı geliyor. Neden? Bilgim yok ama genelde öyle oluyor arkadaşlar. Şurayı güzel yapmışlar ha. Vallahi güzel olmuş. Şu yenilikler gelse artık da işte. Gelmiyor bir türlü. Oyuna işte yenilikler değil mi, ne bileyim bir kapıcı olsa, ne bileyim şu temizleyen biri olsa, ofisi büyütebilse. Ya büyütemiyoruz. Halen aynı küçük ofiste duruyoruz arkadaşlar. Bir güncelleme gelecek ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Yarış gelecekmiş arkadaşlar. Multiplayer gelecekmiş. Yani daha fazla kişilerle yarışabiliyorsunuz herhalde. Ya da onlar da buralarda geziyor mu gezmiyor mu onu da bilmiyorum. Öyle bir şeyler gelecekmiş ama ne zaman tarih vermediler arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Halen müşteri yok. Şu Audi'yi satayım da. Ondan sonra bölümümüzü kapatalım diyeceğim ama Audi alan yok. Şey yapamıyorum. Uzun videolar yapamıyorum. Çok isteyeniniz var. Abi eskiden ne güzel kırk beş dakika bir saatlik video yapıyordun diye. Arkadaşlar vallahi bak yirmi dakikaya bile zor dayanıyorum. Yani yirmi dakika yapıyorum, ondan sonra gidip dinleniyorum. Bayağı bir iki üç saat dinleniyorum. Ondan sonra kalkıp diğer kanal için video çekiyorum. Ee, öyle yani. O tatil günlerimde. Hadi abi hadi. Yoksa video yapıyorum sabah. İşe gidiyorum. Tekrardan geldim mi? Eğer moralim ve şunun bunun varsa yapıyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun ya. Halen gelen yok. Niye böyle uzun sürüyor bu?
Pahalı olduğu için mi öyle? Bir kişi bile gelmedi ha. Hadi abi ya. Alın şu arabayı. Şuraya çiçek mi çiçek koysam mı ki ya? Dur bakayım bir dekorasyonu değiştirelim. Ee, dış tasarım. İç tasarım mı? Dış tasarım herhalde ya. Şu mu? Yok burayı, bunu aslında değiştirebiliriz. Ee, ne yapayım? Mavi. Şöyle yapalım mı? Tamam, bunu yaptım. Allah Allah, dış tasarımda şey yok muydu ya? Bu muydu ki? Hani market mi? He tamam tamam. Şöyle. Şunu aldık mı? Kullan. Kullan. Tamam, hepsi kullanıyormuşuz. Ve hala müşteri yok ya. Bak burayı çiçeklerle donattım. Ne güzel oldu ya. Şunu da kırmızı yapalım dur. Şu İlhan yazısını da kırmızı yapalım. Tabela. Tamam. Evet arkadaşlar, müşteri gelmiyor. Neden bilmiyorum ama bu arabaya müşteri yok. Çok mu pahalıya koydum ya? Gelmiyor arkadaşlar. Vallahi ne kadar uğraştıysam gelmiyor. Araba öyle kaldı. Yapacak bir şey yok. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın, tamam mı? Allah'a emanetsiniz. Başka bölümde eğer yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazarsınız. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz inşallah.